Günün üçüncü tadımını Kader Gelin'in kayınvalidesi Tülay Hanım'la yapıyoruz. Buyurun Tülay Hanım. Bir numaralı tabağımızı açalım Tülay Hanımcığım.
Açalım.
Büryan yaptılar. Yufka büryan, Eskişehir usulü.
Pirinci az pişmiş.
Hı hı.
Dişimde kıtılıyor.
Öyle mi? Kıtırdadı mı?
Aynen öyle. Kıtırdadı.
Hmm.
Altı hiç pişmemiş yufkanın.
Hı hı.
Aradığım tat bu değil yani.
Hmm.
Hoşuma gitmedi. Nohutuna bakalım.
O nohut değil.
Hı, badem.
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 Nohut yok mu pilavda?
Evet. Bademleri pişmemiş.
Hmm.
Soğanları da çok iri kıyılmış.
Evet, tavuklar nasıl haşlanmış mı, güzel didiklemiş mi?
Tavuklar haşlanmamış, pişmemiş.
Yapma ya.
Evet, tavuklar da pişmemiş, haşlanmamış.
Oo. Ya sen bu tabağı sevmedin mi?
Sevmedim, bu tabağı sevmedim.
Evet, çünkü çok olumsuz yorumlar yaptın.
Yani beğenmedim. Bunu da gelinim inşallah yapmamıştır, yapmaz diye düşünüyorum. Çünkü benim oğlumun en çok sevdiği pilav ve tavuk.
Öyle mi? Tavuk pilav seviyor.
Evet.
Peki buyurun 2 numaralı tabağımızı açalım.
Oğlum içi diğerine göre daha güzel, daha rengi koyu, daha güzel pişmiş.
Hı hı.
Yani bunun tavuğu da biraz az pişmiş ama diğerine göre daha iyi. Bademleri güzel kavrulmuş. Soğanı falan daha iyi kavrulmuş yani. Diğerine göre daha güzel.
Nasıl olduğunu bu pilavın bir bilgin var mı?
Yani
Hani bu arada kafanda onu da tahayyül et.
beğendim yani, kötü değil.
Tamam.
Sadece pirinçleri, etleri kıtırdıyor ama diğerine göre daha iyi.
Lezzet aldın mı?
Lezzet daha iyi lezzet aldım, evet.
Heh, bu önemli bir şey.
Hı hı.
Diğerine göre daha lezzetli buldun.
Daha lezzetli, evet daha lezzetli buldum.
Peki buyurun 3 numaralı tabağımızı açtık.
Bu da güzel pişmiş. Tavuğu da güzel pişmiş. Soğan da iyi kavrulmuş. Ama dördüncü tabağı da görmek istiyorum aslanım.
Hı hı. Tadı, tuzu, yağ oranı, tuz oranı, lezzeti.
Tadı da güzel, tuzu da güzel. Güzel. Tadı da güzel. Güzel yani ama bu tabak daha hoşuma gitti nedense.
Hı hı. Son tabağımızı da açtık.
Aslanım çok pirinçleri pişmemiş.
Heh. Pirinçleri pişmemiş.
Soğanları pişmemiş.
Hı hı.
Pardon, soğanları pişmemiş. Pirinci biraz lapa gibi olmuş.
Hı hı.
<clears throat> Geldim.
Su vereyim mi?
Ay.
Aman. Aman helal helal. İyi misin?
İyiyim. Dur ben bir daha bakayım. Tabak bitti vallahi.
Nasıl?
Güzel aslanım.
Hadi buyurun puanlamaya geçelim.
5 puan veriyorum aslanım.
Ne?
5 puan veriyorum buna.
Beğenmedin bunu sen.
5 puan veriyorum. O da bir işarettir belki. Genzime kaçtı. Belki 5 puan veriyorum. Ne yapayım? Gelinim çıkmasa bile yapacak bir şey yok.
Boğazında takıldı diye bir işaret.
Evet. Belki bir işarettir. Belki bir işarettir aynen.
Ay deme böyle ya.
5 puan veriyorum. 1 puan veriyorum.
4 numaralı tabak 5 puan.
1 puan veriyorum.
3 numaralı tabak 1 puan.
Buna da 1 veriyorum.
Buna da 1 veriyorsun.
Buna 2 veriyorum. Ona 1 veriyorum.
Ya ağzından bir kere bir çıktı.
Bir dakika dedin bir kere de.
Tamam.
1'e de 1 çıktı. Yani 3 tane 1 kullandın ama sen hani beğendiklerine de 1 verdin.
Şimdi bunu hiç beğenmedim.
Hadi bunu beğenmedin.
Onu hiç beğenmedim.
E bunu beğendin.
Bunu da nasıl beğendim? Bir şey daha söyledim bunun. Pilavı buna göre biraz daha pişmiş dedim. Ama yine kıtıldıyor dedim.
Hayır da kıtır diyor demedin.
Evet, yine kıtıldıyor dedim.
Geç onu demedin.
Yok.
Dedim. Ona göre biraz daha kıtıldıyor dedim.
Demedin. Demedin.
Hayır demedin.
Geç abla, duyuyorum.
Beğendim yani, kötü değil.
Tamam.
Sadece pirinçleri, etleri kıtırdıyor ama diğerine göre daha iyi.
Lezzet aldın mı?
Lezzet daha iyi, lezzet aldım evet.
Heh, bu önemli bir şey. Pes kere pes. Bak gerçekten yönetmenim kulağımda pes vibe diyor.
İşte böyle hak yediğinizde kazandığınız helal olmuyor yalnız.
Evet, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Tadımda boğazında yemek kalıyor. En soğanı çiğ olan bu. Pirinci lapa olan bu diyorsun. Benim gelinim böyle yapmaz diyorsun. 5 veriyorsun. Geri kalan herkese 1 veriyorsun. Ne oldu sana? Ya bugün kayınvalidelere ne oluyor? Allah aşkına bir kendinize gelin ya.
Ben tabakları bugün hiç beğenmedim. O yüzden de kimse kusura bakmasın. 5, 1, 1, 1 yaptım. Hak ettiği puanları verdim herkese.
Kızlar tabağın hakkını savunsun herkes.
Tamam ama tabağı açık.
Tutun 3 numaralı tabağı. 3 numaralı tabağa 1 puan verdi kayınvalidemiz, bakalım bu 1 puan kime gitti? Bakalım ilk 1 puan kime gitti? Açtık. Miyase.
Sana ben bir şey söyleyeyim mi Tülay teyze?
Söyle.
Dün çekirgenin nasıl sıçradığını biliyorum. Bugün iki, çekirgenin nasıl sıçradığını biliyorum. Üçüncü de o kanadını koparırım. Bak bu kadar da büyük konuşuyorum.
Tamam. Tamam.
Net.
Miyaseciğim, sen benim kanadımı kıramazsın, kıramazsın. Karşında Tülay var, kıramazsın. Benle uğraşacağına git tabağınla uğraş kızım.
Ben tabağımın birlik olmadığını biliyorum zaten. Sen iki tane tabağı beğendin, 2 ve 3'ü beğendin, 1 ve 4'ü beğenmedin. Beğenmediklerimden bir tanesi gelinimdir dedin.
Zaten puanı 2 ile 3, 2 ile 3'e verecekti puanı.
Ona 5 verip hepsine 1 verdim. Zaten 2 ve 3'ü beğendi, kendi ağzıyla da söylüyor. 1 ve 4'ü beğenmedi.
Bir şey söyleyeyim, nasıl bir vicdan üçüne de bir verdi?
Şimdi televizyonda İzlenecek ya bu. Kendini de izleyeceksin.
Evet, evet, evet.
7 komşun da izleyecek.
Evet.
Şimdi televizyonda sen diyorsun ki 5 verdiğine. Soğanları bunun beyaz olmuş, pişmemiş, çiğ tadı geliyor ağzıma.
Evet.
Pilav lapa.
Benim gelinim böyle yapmaz.
Evet.
Benim oğlumun en sevdiği şey tavuk pilav. Pilavı da lapa diyorsun. Ben bunu hiç beğenmedim diyorsun. Ne hikmetse boğazında bir şey kalıyor.
Evet.
Sonrasında da ona 5 diyorsun.
Evet. Çok doğru. Belki o da Allah'tandır.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu hakla Tuğba'nın bu lafına %100 katılıyorum. Hakla aldığın helal olmuyor. Haberin.
Helalı haramı seninle öğrenecek değilim. Ben helalı da haramı da
Allah'tan öğren zaten.
O zaman sen bana şunu açıkla.
çok iyi bilen bir insanım.
Sen şu bir şey söyle.
Tamam mı? Evet. Ben helalı haramı çok iyi bilen bir insanım.
Biraz önce gördük.
Evet.
Bir müsaade eder misin? Bir kelime söyleyeceğim.
Sahneyi gördük.
Ben çok iyi biliyorum.
Madem bunda da vardın dedim, 5 verdin.
Evet.
Diğerlerine 2 ver.
Verecektim zaten. Bunu iki verecektim.
Hayır.
Yanlışlıkla.
Madem bak diğerlerine diğer 2 tane tabak beğendin.
Evet.
2 ver, 3 ver, 4 ver abla.
Üçlük tabak yoktu zaten orada canım.
İkiyi çok beğendim dedin ya, en azından ikinin hakkını
Neden? Bir şey söyleyeceğim.
Çok beğendim değil.
yemeyebilirdin.
Beğendim ama ona iki verecektim zaten.
3, 4 verebilirdin.
5'i kaça verecektin?
Sence 5'i 4 ver bir dakika Tuğba.
Efendim?
5'i kaça verecektin?
Nasıl beşi? Beşi beğendim.
5'i kaç?
Gelinimin tabağı hangisi? Ben ondan çıkacağına da emin değilim şu anda.
5'i kaça verecektin? 4'ü boğazına kalmasaydı kaça verecektin?
Ben onu Allah'ın bir şeydi. Bak boğazımda kaldı. Dedim bu işaretti. Bilmiyorum onu artık içime ne geliyorsa ona verecektim yani.
İçine göre mi?
Evet, içime göre.
Yandık.
Abla bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam mı? Altıncı isim neye kuvvetliyse ona veririm.
Tülay abla
Aa.
Efendim.
sana bir takarım.
Tak. Zaten sen bana iyi takmışsın.
Ben taktım bile, geçmiş olsun.
Ve hayırlı olsun. Ben sana taktım.
Ben taktım.
Evet takın.
Geçmiş olsun.
Tamam.
Vallahi geçmiş olsun.
Ama haberin
Tamam takın.
Bitti.
olsun, ona göre davranıyorum.
Tak.
Sen onlara 2, 3 verseydin ağzımı açmazdım. Derdim ki gelinini buldu.
Ben de ağzımı aç.
Bir şekilde buldu, verdi.
Evet.
Dönüyorsun 1, 1, 1.
Tamam, birlik tabakta has yapsaydın has puan alsaydın.
Hayırdır? Hayırdır?
Bana göre has değildi, vermedim.
Neden? Bir şey söyleyeyim. Az önce senin yaptığın yorumları kameralar çekti biliyorsun değil mi?
Çeksin. Alnım ak, yüzüm de açık.
Alnın mı?
Evet, alnım ak, yüzüm açık.
Nasıl ak ya?
Yaptığın yorumlar... Arkadaşlar bak buna rağmen böyle böyle konuşabilen insanlara ben hayret ediyorum.
Çiğ tabağa gitti 5 verdi.
Yaptığı yorumu kamera çekiyor.
Evet.
Dediğin yemek tarzını görüyor.
80 milyon izliyor.
Kendini şu an ne duruma düşürdüğünün farkındasın.
İzlesin, izlesin. Ben hiçbir zaman için kendimi hiçbir
Ve bir şey söyleyeyim, haksız kazanç
Göre verdi.
He.
hiç lazım değil bana.
Bize de lazım değil.
Sana lazım.
Belli.
Ben 9 yaşımdan beri
Lazım olmadı.
Lazım lazım.
esnafım, sen merak etme.
İşte böyle esnafsan ben böyle esnafa gelmem.
Ben nerede ne yapacağımı bilen bir insanım Tuğba'cığım.
Ben böyle esnafa gelmem.
Sen bana taksan ne olur, takmasan
Ben
Demek ki
ne olur.
böyle esnaftan donatlet almam mesela.
sen
Ben donatlet satmıyorum Miyase, orada bir dur, haddini bil. Ben özel tasarım satıyorum canım.
Bence sen haddini bil Tülay teyze.
Sen haddini bil, yetersen yeter.
Hak olayına girmeyelim. Sana tavsiyem.
Ben hak yemiyorum. Bana tavsiye edemezsin.
Bak benim sana tavsiyem ne biliyor musun?
Senin tavsiyelerin sana geçerli, bana değil.
Tülay teyze ben gerçekten senin bana bir vermene asla şaşırmıyorum. Niye biliyor musun? Sen geçen geldiğinde de böyle yaptın. Güzel tabaklar Miyase'nin dediğin için genelde bana bir verdin. E şimdi yine bir aldım. E hayatım ben senden bir almaya alışkınım. Çok da kale almıyorum puanlarını.
Evet, bakalım ikinci bir puan hangi geline gitti?
Bakalım ikinci bir puan kime gitti? Açtık. Tuğba.
Şaşırmadın değil mi Tuğba?
Yo.
Yani 2 ve 3 sen ve beniz zaten emindim ben de.
Yo, ben
Ya ben emin değildim. Emin değildim ama verdim.
emindim.
Hı hı. Ya ya.
Nereden emindim peki?
Sen çok iyi biliyordun Tülay teyze.
Sen zaten 5'i bana verecektin. Senin oradan boğazına kaçtığı için 5'i alamadım.
Nereden emindim?
Dönüp bir demen hata. Dediğim hata o. Diyorsun ki ben çok doğru yaptım, çok şey yaptım. Arkasında mısın yaptığını?
Diyor nasıl yani arkasında mısın? Evet doğru yaptığımın arkasındayım.
Yaptığının arkasında. Okey.
Evet arkasındayım.
Benim için problem değil.
Tamam benim için de değil.
Herkes kendi karakterini gösterir, karakterini yansıtır.
Evet, evet benim karakterim.
Ben tabağımı ölümüne savunurum ama sen savunulacak bir kayınvalide değilsin.
Yo yo ben çok iyi.
Tülay abla, bundan sonra sadece tabağım hakkında konuşacağım. Bundan sonra seninle bir şeyim olamaz. Çünkü sen çok yanlış yoldasın ve bazı şeyleri kabul edip şöyle diyebilirdin. Ben gelinimi bulduktan sonra siz umurumda değil diyebilirdin.
Evet.
Ama sen yan çiziyorsun. Yan çizme.
Yo, ben yan çizmiyorum. Ben yan çizmiyorum.
De ki benim gelinim yapamıyor.
Zaten birinci tabağı hiç beğenmedim. İkinci ona göre iyi dedim. Gittim onda da bir hikmet vardı. Ben durduk yere genzime kaçtı. Boğuluyordum. Dedim ki bu bir işaret. Belki de Allah'tan bana bir işarettir.
O kadar kötü ki boğuluyordun ya.
Tamam mı? Evet boğuluyordum.
Peki beğendin mi 5 verdiğini?
Beğendim. Ver beğendim verdim.
Çiğdi, pişmemişti, beğendin.
Hayır, dur bir dakika, bir saniye.
Ben
Seninki zaten pişmemiş canım.
Tamam dur.
Sen bir kere yorum yapma.
benim olduğunu nereden
Nereden biliyor?
Niye bağırıyorsun?
biliyorsun şimdi sen?
Sen tabağında bayır. Sen orada bir dur.
Benim olduğunu nereden biliyorsun? Tiyolaştın mı gelininle?
Sen orada bak sesini çok yüksel diyorsun Nursimacığım.
Yükseltirim.
Hayır.
Tüyolaşmadı. O çok akıllı bir kadın. Yemin ediyorum aklınla oynayacağım. Bak sana Tülay abla geçmiş olsun.
Oy.
Sana zulümlü günler başladı.
<laughs> Sen mi?
<laughs> Tülay'ın yolculuğu ışığa doğru.
Yani çok mu güzel çıkardın Tuğba'cığım?
Bayıldım. Bayıldım senin yorumların.
Hayır, çok da güzel.
Dördüncü tabağa bak senin şimdi senin
Ben bayıldım diye ağzımdan kelime çıktı mı hiç kimse? Bayıldım diye kelime çıkmadı.
Çıkmadı. Yani
tamam.
Bire göre daha iyi dedim.
Ya sen Allah aşkına 4'ü savunuyor musun?
Gel.
hayır,
O yorumlardan sonra o
Evet.
savunma değil.
5'i savunuyor musun?
Olmayan tabaklara bir verdi. Kayınvalidemin üstüne gelmeyin.
Bir dakika, sen olmayan o tabağa 5 vermesini savunuyor musun? Sana da takarım Kader.
Bir, hayır, hissettim dedi, verdi.
Bak buraya geldiğine geleceğine pişman ederim. Bak ben takmam kimseye.
Kime gittiyse önemli değil.
Tarzım değildir. Genelde Tuğba takar. Ama takarım, geldiğine geleceğine pişman ederim.
Kayınvalidemin üstüne gitmeyin.
Her türlü de oyunu
O
Kayınvalidem olmayan tabaklara
oynarım.
bir şey söyleyeyim. Bak
bir verdi.
Bak oynarım.
Oyna, oyna, oyna.
o dışarıdan oynar ama ben çok sinsiyim. Ben yılan gibi sokarım.
Ben sinsi insanları zaten hiç sevmiyorum. Ne sinsiler gördüm Tuğba'cığım, orada bir duracaksın.
Bir şey söyle.
Ben pazar esnafıyım, pazar. Senin sinsiliğin bana sökmez.
Tülay abla sen sinsinin başısın biliyor musun?
Efendim. Hadi ya.
Senin az önce
Sen sinsiyim dedin ya.
yaptığın, ben tanırım sinsiyi görünce.
Sen sinsisin ama sen bana sökmez.
Ben görünce tanırım. Seni gördüm. Bak annem yaşında kadınsın.
Ben pazar esnafıyım, pazar esnafı.
Bak annem yaşında kadınsın.
Sen benimle yarış yapamazsın.
Sana üzülüyorum.
Evet, evet Tülay Hanım bir şey soracağım size. Puanlamada hak yediğini düşünüyor musun?
Hayır, kesinlikle hak yediğimi düşünmüyorum. Çiğ tavuk yedim. Kesinlikle hak yemem. Yemedim de şimdiye kadar. Kesinlikle yemiyorum. Haklı.
Hak yemedin yani.
Yemedim. Niye yiyeyim ki hak? Niye yiyeyim? Herkes hak ettiği puanı aldı aslanım. İçim çok rahat.
Şimdi gelininiz Kader ve Nursima sona kaldı. Bakalım 5 puan kime gitti?
Şimdi bakın Tülay Hanımcığım, insanlar neye takılıyor biliyor musunuz? Şimdi bu tabağı yediniz yediniz, önce hiç beğenmediniz. Sonra bir gıcık tuttu size.
Evet.
Bir şey kaçtı, tavuk mu kaçtı, pirinç mi, ne olduysa.
Bir şey kaçtı boğazıma. Pirinç tanesi kaçtı.
Sonra bu ilahi bir işaret
Evet. Ben çok inanırım çünkü.
deyip buna birden 5 puan verip diğerlerine 1 vermeniz bana göre hakkaniyetli değil ama size ve vicdanınıza bırakıyorum. Ben merak ediyorum. Nursima mı? Kader mi?
Kim hak ettiyse onun olsun.
Bakalım gelinizi bulabildiniz mi? Hazır mısınız? O zaman açtık. 5 puan Kader'e gitti. Ve
Ha bir de alkış yapıyorsun.
Gerçekten alkışlayıp mutlu mu oluyor?
Evet, alkışlamayarak üçüncü
Nursima 1 puan
Ben
beşimde tabii ki de.
aldın.
sana bir şey söyleyeyim mi Kader? Şu saatten sonra iyi dinle, sana da taktım.
Tamam.
Seni bu stüdyoya geldiğine pişman edeceğim.
Tamam.
Her türlü oyunu da çevireceğim.
Ben bir konuşabilir miyim?
Tamam.
Lütfen.
İyi seyret.
Ben konuş. Kader kaç?
Ya biz sana çok takarsak ben
Net.
Bir durur musun?
gelmesen takamazsın.
Ya senin bana takma aha şu olur ha.
Tülay abla, ben senin gidip olmamış tabağa zaten 5 puan vereceğini biliyordum. Sen gelmeden önce bunu zaten söylemiştim ben. Olmamış tabağa çünkü gelininin yapamadığını biliyorsun.
Evet, 5 puandan gelinim çıktı. Çünkü beni çeken bir şey oldu. Sonunda tattım ve beni çeken bir şey oldu. Ve gelinim hak etti, 5 puan da aldı.
Senin gelinin 4 yıllık evli, ben 2,5 yıllık evliyim. Ben soğan pişirebiliyorum, senin gelinin soğan pişiremiyor.
Evet.
Helal olsun.
Akıl yaşta değil taştadır canım.
Helal.
Sen 4 yılın 2
Bak,
Tebrik ederim.
yılın önemli değil.
Doğru.
senin gelinin benden 2 yaş büyük ama benim aklım senin gelinin aklından daha büyük.
Evet. Onu bilemezsin.
Aynen öyle.
Onu bilemezsin.
Oo.
Ben ne dedim?
Allah'a şükürler olsun gelinimin aklının büyük olduğunu.
Ben az önce ne dedim?
Gelecek kayınvalidesi verecek.
Gelecek dedim, gelinini bulacak dedim, verecek dedim. Bu tabağın benim olduğunu nasıl bildin?
Evet.
Ne bileceğim, güzel değil, pişmemiş.
Az önce bana döndün dedin ki sen zaten yapamamışsın dedin. O zaman senin gelininle aranda bir şey var.
Hı.
Sen onun tabağını şak diye bulabiliyorsun.
Hayır, ben diyorum ki yapamadım mı? Sen bana şu anda tabağını açılmadan konuşamazsın dedim.
Benim tabağımı açtın.
Sen nasıl sen ne bileyim senin tabağın olup
Sen dedin direkt.
Sen dedin.
olmadığını.
Bu benim tabağım değil zaten. Benim tabağım bu. Sen gelinin tabağını açtın.
Kızım sen bu tabağı pişmiş diyor musun?
Evet diyorum.
Senin bu tabağın pişmemiş, pişmemiş.
Senin gelin. Senin... Bak dur.
Piştiğin kadar konuş, pişmemiş.
Dur. Gel gel gel.
Hı.
Bak bakayım.
Bak, altına bak, altına, altına bak.
Renk farkına bak. Ya hepsinin altı aynı Tülay abla.
Şuna bak, altına bak. Şunun altına bak. Ya bir dakika. Yönetmenim çeker misin? Şunun altına bak, altına, altına.
Ya çeksin.
Hiç pişmiş mi?
Çeksin al.
Ya nasıl kıvırıyor ya?
Al. Renk.
Yani tabağın has olsaydı has puan alaydım, boş ver.
Renk. Ya hasmi Allah. Bak renk farkına bak.
İyi puan alsaydı şey.
Sizin aranızda bir muhabbet var.
Nursema ne anlatıyorsun?
Ya
Ne anlatıyorsun?
Nursemacığım.
kendimi sinir ettiğimin farkındayım da.
Yorma kendini.
İşte ben zaten ne dedim? Gelecek, gelinine verecek.
Sen ablana bıraksana ya.
Gelinine vereceğini biliyor.
Sen boş ver.
Bir de şimdi oynarlar.
Yönetmenim bir şarkı çalın da oynayalım.
Oynarlar.
Gelinimi buldum.
Yüzüne bakamadan oynadılar. Çok üzüldüm.
Tabii ki bakamaz.
Yo, bakmak istemedim.
Bakamaz.
Bakmak istemedim.
Üçüncü beşi aldığım için çok mutluyum gerçekten.
Ha, o zaman demek
Tebrik ederim.
Hadi ilk ikisine laf etmiyorum.
ki yapmış ki 3 tane 5 almış.
Bak ilk ikisine laf etmiyorum.
Etmiyorum. Ben de doğru.
Yukarıda Allah var.
Sence bu lafı etmeli miyiz, etmemeli miyiz? Sen cevabını ver. İlk ikisi değil.
Sadece ikinci taban yani biraz daha yüksek puan verebilirdi. Onun haricinde ben zaten...
Senin tabağına 5 vermesi sence doğru mu?
Evet, evet doğru.
O yorumlarından sonra.
Evet.
Ben zaten az önce ne dedim? Aha buraya yazdım. Gelecek gelinini bulacak, 5'i verecek dedim.
Sen kendi kayınvalidene hesap sor önce.
Çünkü neden? Ben onunla ayrı
Evet, doğru.
Şu anda Sevilay Hanım, konu ben değilim.
konuşacağım.
Tülay Hanım lütfen saptırmayın.
Ben onunla sonra ayrı konuşurum.
O da üzerinden atmaya çalışıyor her
Ya.
Saptırmayın.
şeyi.
Aynen.
Yani Hodri meydan diyorsun ya, meydan sahibi benim.
Zaten Sevilay teyzelik bir konu yok.
Sizi oynatıyorum.
Evet hanımlar, kritiğe geçelim.
Hayır.
Son tadımımız var Menekşe Hanım'la ama onun öncesinde kritikteyiz.